Sultan Nene vefat etti haberini aldım şimdi. Tabii ki ölüm Allah'ın <laughs> siyasi, hepimiz öleceğiz. <laughs> Ölüme değil ama hayatın garipliğine ağlıyorum aslında. Haşa. Ölüme ağlamak olmaz. Yani Rab neden neden gibi şeyler. Ya kaç yaşında olursa olsun, küçük ya da büyük, isyana girer. <laughs> Allah'ın izni dışında ölüm olmaz. Ama dünya hayatı işte. Böyle. Hala aldanacak mısınız? Çok yakın. <laughs> Ya Rahman. Bize acı. Ya Rabbi. Duaya haram kıldığın hariç. Nenemi, bütün iyileri, kardeşlerimi bağışla ne olur. Ya Rabbi o gün yüzümüzü kara çıkarma. İki dünyada Ya Rabbi kötülüklerimizi ört. Yanlışlarımızı Ya Rabbi ört, kötülüklerimizi iyiliklere dönüştür. Dönüş zaten sanadır Ya Rahman. Dönüş zaten sanadır. Allah'ım bizi merhametin içinde yaşat. Bize acı. Yasayı kendi isminizden daha çok öğrenir. Yasayı her şeyden daha çok öğrenir. Çünkü yasayı bırakırsanız siz bırakılırsınız. Ebedi yaşam payınız olmaz. Bu dünya hayatı zaten bitecek. Allah kesin yaratıyor zaten. Her şey can veriyor. Şu ağaçlara can veriyor. Küçücük toz kadar canlılar yaratıyor. Bunlar hepsi Allah benim gücüm her şey yeter diyor. Siz Allah'a dönün, teslim olun, Mesih'e inanın. Onun öğretilerini kendinizden, malınızdan, canınızdan, her şeyden daha çok sevin. O zaman daha çok sevileceksiniz. Allah doğrulara rahmet eylesin. Hazreti İsa. Hazreti İsa Allah'ın emri üzere geldi. Siz kendinize yazık etmeyin artık. Yazık etmeyin kendinize, ne olursunuz. Ben de bilmiyordum. Cahillerdendim. Ne yaptım bilmez haldeydim. Rabbim öğretene kadar gaflet halindeydim. Dünyalıkları kazanç zannederdim. Sonra Rabbim bütün iyilere, dürüstlere rahmet olsun diye katından ruh bahşetti, nur bahşetti, hidayet bahşetti. Gerçeği açtı. Kur'an'ı gözümüzün önünde göremediğiniz nice ayetlerle beraber öğretiyor. Daha düne kadar ne yaptığını bilmez bir genç, gaflet içinde yüzen, dünyalıklar o kadar hayaller kuran, koşturan, etrafta <laughs> kendi o konuda dahi alay konusu olan biri dünyanın gerçekten Uçup giden bir dumandan ibaret olduğunu, yani asıl içinde eğer bir amel, hayırlı amel kazanırsan, Rabbin razı olduğu yasayı gözetirsen, asıl o zaman baki olan kazanca ereceğini bütün bütün kalbiyle görmeye başladı. Rabbin takdiriyle ilim öğrettiği dahilinde ilimle anlatmaya başladı. Siz neden hala Rab'den olduğu aşikar olanların etrafında toplanmıyorsunuz? Neden? Yapmayın. Kendinize zulüm etmeyin. Kendinize yazık etmeyin. Kendinize ihanet etmeyin. Bunun bedelini ödeyemezsiniz. Allah'ım doğrulara acın olursun. Merhametin içinde yaşat ya Rabbi. Doğruları rahmetin içinde yaşat bu dünyada da ebedi diyarda da. Hayat bu kadar işte. Ne kadar yaşarsa da 100 senede 1000 senede yaşasan bittiğinde bitti gitti yok. Hiç yaşamamışsın gibi yeryüzünü gitti. Silindi. Silindi. Allah'ın vaadi haktır. Kendinize yazık etmeyin. Hamdolsun. Vakti doğuran göklerin ve yerin hakim Allah'a. İsa Mesih aranızda, siz de kendinize yazık etmekten vazgeçin.